Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde size anında bildirim geliyor. Bu sefer videolarımı kaçırmadan izleyebiliyorsunuz. Ben de mutlu oluyorum beğeni ve yorumlarınız için. Bugün böyle tek renk yine yazmam. Cenk marka pudra olarak geçiyor. Şöyle hemen tığlamamı yaptım. İki zincir yaparaktan alt zeminle birebir uyumlu ipimi kullandım. 103. Tığım 22 numara. Ve bu sefer bir tane böyle şiş kullanacağım. Bunun yabalı galiba ama numarasını, kağıdını oğlum kaybetti herhalde. Meraklı böyle çekip çekip yırtmaya. Bu Leylak marka 891. Bu da Leylak marka. Bunun da kağıdı yok. Yine şöyle modelim çok çıtı pıtı değişik bir model. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Böyle çok zarif aslında. Çok güzel duruyor. Ama şöyle bir şey anlatayım. İlk başta ben bu şeyleri, yani uzatma diyelim artık. Böyle bu çimenleri yaparken çocuklarımızın o çok sevdiği şekerlerin çubuğuyla yaptım. Ve bir tık böyle geniş, büyük oldu. Yani hani ilk baş öyle oldu. Ta ki şurada fark ettim. Böyle bunlar daha muntazam oldu. Daha küçük küçük böyle. Ve şu anda bunları yakamadım çünkü çakmağımı bulamıyorum 2 gündür. <laughs> Şöyle temiz yerini göstereyim. Çok güzel, çok zarif duruyor. Çok hafif. Yapmak isteyenler için modelimi anlatmak istiyorum. Hemen yapımına geçiyorum hızlıca. İpimi parmağıma hızlıca doladım. Şöyle ilk tığ battıdan başlıyormuş gibi anlatıyorum. Herhangi bir tığ battıdan sabitliyoruz tığımızı ipimize. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir yapıyorum. Şöyle bu kaç numara? 3. 3 numara tığımı, şişimi pardon, aldım. Şöyle buradan geçiriyorum arkadaşlar. Pardon, biraz zor olacak gibi. Şöyle tığımı geçirdim. Bu ilk zincirden değil, bir alttakinden, yani 5. Tığ şeyden, zincirden 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir yapıyorum.
Bir sonraki tığ battıdan giriş yaptım. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 6 pardon 5 6 7. Şöyle ilmeğimi uzattım. Tığıma, şişime geçirdim. Sonra yine 5. alttan başladım. Böyle 5 4 pardon 3 4 5 6. Biraz heyecan yaptım. Değişik bir şey. Şöyle. Burasını böyle dolduruyoruz. Bir, şimdi kamerada zor yapıyorum. Yani önünüze aldığınızda hemen gözünüz korkmasın, çok çabuk ilerliyor alt tarafı. Üst tarafı da öyle zaten, hani sadece tığlama yapıp küçük minik çiçekler yapıyoruz. Burada da zincirle ilerleyen bir model. Sadece ben şurada kamerada zor yapıyorum böyle masada oturarak. Bir sonraki tığ battıya böyle yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle geçirdim. Hemen dibindeki ilmekten başlıyorum. 1, 2. Yani burada daha böyle sık atarsanız zincirleri bozulma yapmaz. Ben şöyle tığımı alıyorum. Herhangi bir tığ battıdan başlıyoruz arkadaşlar. Hep sürekli aynı şöyle gidiyor model. Her tığ battıya batıyoruz. 6 zincir yapıp 6 şöyle tekrar şuradaki buradaki geçirdiğimiz ilmekten değil bir altındaki ilmekten başlıyoruz. 2 2 3 4 5 6. Biraz tığ masaya şey yaptığı için, değdiği için ses çıkıyor. Pardon arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 geçirdim. Hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Ütümüzü alıyoruz. Bu tığımızdan çıkmadan önce en büyük zaten püf noktası o. Arkadaşlar şu an ütüm bana çok uzak. Size gösteremeyeceğim. Ama şöyle böyle tığımız şişimizde dururken Yani üstüne tülbent koyuyoruz. Bu şekilde böyle tığımıza doğru ütülüyoruz. Yani tığımıza doğru. Mesela şöyle kalemi alayım. Bu ütü olsun. Böyle ütüledikten sonra tığımızdan çıkartıyoruz. Şöyle çok güzel duruyor. Ütülemeden önce çıkartırsanız böyle karışıyor şu ilmekler çıkardıklarımız. Mesela şunlar ütülenmeden çıkardı size çekim yapabilmek için. Bunları ütüledim de çıkardım. Hemen yapımına başlıyorum. Ben arada 20 tane mesafe bıraktım. 20 tane böyle çimen bıraktım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şu renkten hemen yapıyorum. Ben şu anda size göstermek amaçlı araya mesafe saymıyorum. Siz 10'da bırakabilirsiniz, 15'te, 20'de. Şu tepe noktasının birisinden sabitliyoruz ipimizi. 5 tane zincir yapıyoruz. 3, 4, 5. Tekrar aynı yerine batıyorum. 5 tane zincir yaptım. Pardon, şöyle. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 tane zincir yaptım ve küçük çiçekler oluşturdum. Hemen makasım uzakta kalmış. Hemen alıp kesiyorum. Böyle arkasına ipini geçiriyorum. Temiz olsun anlamında. Sonra oradan azaltıp yakıyoruz arkadaşlar. Şöyle elinizle çektirdiğinizde zaten güzel duruyor. Tekrar bu çiçekli de ütüleyebilirsiniz. Hani bunların ipini kestikten sonra bu şekilde zaten bozulmuyor. İki tane böyle çimen bırakıyoruz araya. Hemen bir tane daha sarıyla göstereyim. Ben iki tane çimen bıraktım. Üçüncüden başladım. Böyle ütülenmediğinde dönüyor arkadaşlar. İlmekten, şişten çıkardıklarımız. 2, 3, 4, 5.
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Pardon. Bunu da 5 tane yaptık. 5 zincir çekerekten. Bunu da arkasına geçiriyorum, saklıyorum ipimi. Ve yakımı daha kolay oluyor. Şöyle minik minik tepelerinde çiçekler oluşuyor. Bir tane de bundan yapmama gerek yok herhalde. Böyle bu şekilde gösterdiğim videoyu da çok uzatmayayım. Bazı detay istemeyen arkadaşlar sıkılabiliyor. Ama detay ya da görüntüyü tam almak isteyenler de sonuna kadar izliyor. Teşekkür ederiz. Böyle arkadaşlar, hani o şeker çubuğuyla da yapınca güzel oluyor ama bana bir tık böyle bu yuvarlaklar, çimenlerin tepesi büyük geldi. Böyle daha güzel geldi. Şu an tam böyle yarım kenar oldu. Modeli o şekilde anlayabildim. Yani ilk başta hangisinden yapacağımı karar veremedim. Benim gördüğüm o çubukla yapıyordu. Başka arkadaşlar tığla, aman pardon, şişle yapıyorlar. Ben ikisini de denedim. Karar sizin. Hangisiyle yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz mutlu olurum. Arkadaşlar, bunların ipini de yakıp yakın görsellerini Instagram hesabımda Fatmadan Oyalar'dan paylaşıyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.